Ben dün akşam aslında bu balıkları yakalamış, karanlığa kalmıştım. 110 kilo kadar yakalayan oldu yani. Bir çocuk bağlı olmuştu. Balıklar sığ sularda kaldılar. Balıklar boğuşa boğuşa. <laughs> Bu bir sarı kız. Etrafına dolaşıp duruyor. Yani fırsat kolluyor. <laughs> Tabii ben ona o fırsatı vermeyeceğim. Birazdan onun işini bitireceğim.
Canı et yemek istiyor. Fırsatı kullandı mı gelip bir yerden ısırır. Oraya bir salgı salar. Salgı saldığı yerse uyuşur. Ondan sonra başlar yemeğe. Ama bir atar damara denk gelirse o zaman ayva yedin demektir. Eğer hani uykuda falan yakalarsa. Kan kaybından ölür gidersin. Çok tehlikeli. Bu et yiyen bir böcek. Örümcek türü. Çok tehlikeli. Evet, icabına baktım. Hayatına son verdim onun. İşi bitti. Evet, şu an saat 11.30. Balıklarımı pişirdim, yedim. Şu anda yukarıda köşkümün üst katında çay keyfi yapıyorum. Çay içiyorum. <laughs> Ben dün akşam aslında bu balıkları yakalamıştım. Dün geldim geç, çok geçti. Karanlığa kalmıştım. Ben dün pişiremedim. Bugün pişirdim, yedim. Dün akşam da hani orada da söylemiştim. 10 tane kanca akşam nehre attım geldim. Büyük balıklar için, turna balıkları için. Hani dedim ya sabah gidip bakacağım. Takılırsa sabah gidip bakıp alacağım diye. Geldim yattım, sabah uyandım. Uyandığımda güneş bayağı yükselmişti. Yani sabah erkenden kalktım, namazımı kıldım, sonra tekrar yattım. Kalktım bir uyandım saat 9-10'a geliyor. Dedim giden bakan, geç kaldım. Nasıl ki çardağından çıktım, baktım nehre baktım, nehir baraj kapakları açılmış, full akıyor. Yani şu anda bütün kancalarım, 10 tane oltam nehrin altında komple. Yani şimdi kapakları kapanmadan, su azalmadan ona bakamayacağım. Zaten balık takıldıysa da yarına kadar nehir baraj kapakları kapanmazsa zaten takılan balık da çatlar, ölür. O şekilde 2 gün, 3 gün, 4 gün içerisinde çürümeye başlar. Daha önce başıma gelmişti, biliyorum çünkü. Ama yarına kadar dayanabilir. Yani şu anda balık takılıysa da bile yarına kadar dayanabilir. Yarın barajı şansı varsa keserlerse, kapatırlarsa barajı, gider oltalarıma bakabilirim. Varsa balık alırım yani. Ya vallahi şans ya. Hiç yani ile henüz daha doğru düz balık avlamaya gidemedim. Yani daha doğrusu büyük balık avlamaya, o 20, 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo, 40 kilo, 100 küsür kiloya kadar turna balığı var bu bizim Murat Nehri'nde. 110 kilo kadar yakalayan oldu yani. Bizim damat bir tane yakalamıştı 64 kilo ağırlığında. O da bir çocuk boğulmuştu. Barajı ani kestiler. Ani kestikleri için de su çok çabuk, nehir hızlı olarak kesildi. Balıklar sığ sularda kaldılar. Mahsur kaldılar balıklar. Derin sulara kaçamadılar. <laughs> Bunlar gider bir bakıyorlar bir sürü balık. Buna işlerden en büyük balığı seçiyorlar yakalamak için. Bizim damat da bayağı iri yarı güçlü biri. Emekli polis. Balıkla boğuşuyor, boğuşuyor. Eşi de ona yardım ediyor, yeğenim. Eşi benim yeğenimdir. Ona yardım ediyor, zor çıkarıyorlar. Balıkla boğuşa boğuşa <laughs> zor, o da sık sularda yani derin orada zaten çıkarmaları mümkün değil yani. Ama bu sene mutlaka ama mutlaka Allah'ın izniyle o büyük turna balıkları yakalayacağım. Yani ben kafaya koymuş, mutlaka yakalamam lazım.
Çayım soğudu. Aşağı indim. Piknik tüpüm vardı. Acil durumlar için piknik tüpü getirmişim. Aşağı indim, çayımı ısıttım, geldim tekrar.
Gel oğlum gel. Bulundu mu kızım?
Sultan Mehmet. Büyük bir hata yapıyorsunuz. Ben masumum. Ben masumum. Lütfen izin verin açıklayayım. Lütfen. Lütfen. Ben gerçekten masum. Masumluğumu size anlatmak...
Ve mel'un. Ve ecvafi vavi. Sana kolay ölüm yok Platon. Götürün bu iblisi. Evvela sorgusu ardından yargısı yapılacak. Platon bu işi tek başına yapmış olamaz. Sen bu işin peşine düş. Tahkikatını bizzat yapasın. Uğurlu kademli Hakan'ımızındır ferman.
Bu kadar dertlendiğin yeter Bali Bey. Doğan Ağa, Fatma kızımızı illaki bulacaktır.
Saltuk dünyalık namına ilk kez bir şey istedi. Onda da başına gelenlere bak Ali Bey.
Babası yanında şehit düşmüştü değil mi?
Köyüne sırtımda getirmiştim mübarek naaşını. Saltuk o vakit çocuktu. Köyün girişinde karşılamıştı. Sırtımdaki şehidin babası olduğunu bilmeden Ali Bey, hep babamla dönerdin. Şimdi niye tek döndün dedi. Babasını kurtarmak nasip olmadı ama Saltuk'u korumak...
Beyim. Beyim.
Ne oldu Mustafa?
Saltuk Bey'imi. Saltuk Bey'imi öldürmüşler beyim.